Haydi bismillah.
Hadi hayırlısı.
Oğuzhan kontrollü gir. Tabii tabii ki tabii ki. Biraz
Basın birazdan arkadaşlar, bekleyin.
Tamam. Oğuzhan, Oğuzhan. Oğuzhan.
Evet kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları ve aziz Silivri hemşehrilerim. Öncelikle otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen mahalli idareler seçimlerinin hem ülkemize hem milletimize hayırlı uğurlu olmasını e, temenni ediyorum. Silivri'de yaşanan seçimde Silivri'ye yakışan bir şekilde kavganın, gürültünün, kimsenin burnunun kanamadığı bir seçim olması hasebiyle de e, bir Silivrili olarak e, buradaki yaşanan e, seçimlerde e, bu kültürün Silivri'de devam etmesinden duyduğum memnuniyeti de ifade etmek istiyorum. E, iki bin on dokuz mahalli idareler seçimlerinde Silivri halkı bu görevi şahsıma tevdi etmişti. Şunu bütün açık yürekliliğimle söylemek isterim ki beş yıl boyunca bu görevi Silivri hemşerilerimizin vicdanı olarak, onlara hizmetkar olarak sürdürdük. Gören gözlerin, duyan kulakların, vicdanlı kalplerin şahitlik ettiği birçok eseri, projeyi de Silivri'miz için, Silivri'nin güzel insanlar için hayata geçirdik. Bundan sonraki temennimiz de Silivri'deki bu hizmet çıtasının, bu eserlerin, bu projelerin devam etmesi, devam ettirilmesi ve Silivri'deki yaşayan vatandaşlarımızın hizmetine sunulması. Ben bu beş yıllık süreçte çalışmaktan gurur duyduğum mesai arkadaşlarıma, meclis üyelerime, Cumhur İttifakı grubunun değerli mensuplarına ve Silivri'de yaşayan bütün hemşehrilerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Hiç kimseye bir kırgınlığım, bir küskünlüğüm, bir dargınlığım yok, olamaz da. Vatandaştan gelen hepimizin başının üstüne e, milli idare tecelli ettiği zaman ona saygı duymaktan başka bir e, seçeneğimiz de olmamalı. Onun için ben vicdanım rahat bir şekilde e, bu görevi e, Cumhuriyet Partisi'nin e, adayı ve şu anki belediye başkanımız Sayın Bora Balcıoğlu'na e, devredeceğim. Kendisine e, Silivri'ye hayırlı hizmetlerde bulunmasını, Silivri'nin hayrına hizmetler yapmasını da e, iyi dileklerimle temenni edeceğim. Onun için ben e, tekrar bu seçimlerin Silivri'mize, ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını ve bundan sonra hizmet edecek bütün arkadaşlarımızın, meclis üyelerimiz de burada, Silivri'ye yakışan bir anlayışla Silivri'ye hizmet etmelerini e, ifade ediyorum. E, Sayın Başkan'a da başarılar diliyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok teşekkür ederim. Evet, ben de Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'ın yapmış olduğu beş yıllık hizmet süresinde Silivri'mize katmış olduğu değerler Ve evet, ben de beş yıl beraber de çalıştık. Meclis üyesi görevinde de bulundum. Hiçbir şekilde çalıştığımız süre içerisinde de aynı şekilde, aynı hoşgörüyle, tamamen hizmetin siyaseti olmaz bakış açısıyla bir görev yaptık. E, Silivri'mize kazandırmış oldukları hizmetlerden dolayı, yapmış olduğu yatırımlardan dolayı ben kendisine teşekkür ediyorum. E, taş üstüne taş koyanlar Allah razı olsun diyoruz. Bu zamana kadar Silivri'mizde görev yapmış olan birçok belediye başkanımız var. Hayatta olanlara ben sağlık, e, başarılar diyorum. Rahmetli olanlara da e, rahmet diliyorum. Bu bir evet hizmet yarışı, bu bir demokratik yarış. Biz kendimizi bu süre içerisinde hemşerilerimize e, anlatmaya çalıştık ve Silivri'mizdeki e, Volkan Başkan'ın da bahsettiği gibi o hoşgörü ortamını, o birlik beraberliği hiçbir şekilde bozmadık. Kullandığımız dilde de çok dikkat ederek hemşerilerimizin burnu dahi kanamaması üzerine bir seçim e, yarışında e, mücadele ettik. E, hemşerilerimizin takdiri başımızın üstünde yeri var. Bu görevi bize verdiler hemşerilerimiz. Biz de aynı şekilde e, hizmette, deva-, devlette devamlılık esastır. Kaldığımız yerden hemşerilerimize, Silivri, Silivri'mizde yaşayan seksen bir ilden hemşerimize hizmet etmek adına e, bir yolculuğa başladık. E, hepimize, Silivri'mize, e, memleketimize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. E, hepinizi de saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Hak hayırlı helal. Şimdi alsın arkadaşlarımız. Evet, ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Başkanım tekrar sevgiler. Görüşürüz. Başkanım. Tamam efendim, görüşmek üzere. Gel başkanım. Sevgiler. Her zaman.
İbrahim Bey.
Aferin.
Tamam.